Start Stop Türkiye Trabzon Yetkili Servisinden herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız 88 model 200D. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma ve yine cam kaldırma modülünün uygulamasını yaptık. Aracımızın yanındayız. Kapılarımız açık durumda. Aracımızdan uzaklaştığımızda otomatik olarak kapıları kilitleyip camları kaldıracak. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapıları açıyor. Uzaklaşıp uzaktan çalıştırmasını da test edelim. Emri gönderdik. Aracımız çalıştı. Çalıştığına dair uyarını verdi. Yine uzaktan emrimizi gönderdiğimizde aracımız stop ediyor. Sistemimize şifreli giriş özelliğini de entegresini yaptık. Kendi belirlemiş olduğumuz 6 haneli şifreyle birlikte kapılarınızı açabilir, yolunuza devam edebilirsiniz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip, iki bastığımızda ana ekranımız gelir. Frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini alır. Yine frene basıp aracımızı stop ediyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.